Valeri kendisi şarkı da söylüyor, beste de yapıyormuş, doğru mu Valeria?
Поете песни
Да.
Yazıyor ve söylüyor.
Evet dedi, harika. Ben Valeria ile bir program tek başıma konuk alsam yandık yani. Beş dakika sadece çevirme, çok güzel bir konuk olduğunu söyledik kendisine. Ee, Valeria astral seyahate inanan ve bundan dolayı da fiziğinin de e, o inançlarından dolayı böyle olduğuna inanan bir düşünce yapısı varmış. Bu da doğru mu?
Вы телесные путешествия верите, поэтому как-то у вас.
Siz konuşurken bayağı bir dalıyorsunuz, arada gidiyorsunuz gibi bir durum var.
Да.
Evet, ne diyor Valeria?
А, Я занимаюсь много лет духовным развитием, поэтому черпаю свое вдохновение для написания музыки именно из своего духовного опыта.
Ee, zaten şarkılarımı da oradan alıyorum. Yani o seyahat, yani astral seyahatlerden sonra, yani oradan, bütün müzik oradan geliyor. Yani.
Harika, çevirme ama astral seyahate inanıyordu madem, niye biz yol parası verdik, onunla geleydi diye. Ee, ona hemen Valeria'yı böyle alayım. Valeria'yı böyle alayım buraya. Valeria'cığım. Evet, siz de alayım böyle, buyurun. Yani programın Valeria ile olan bölümünün kendisine hoşça kal demeden önce son olarak bize bir şey söylemek ister mi? Ee, bizi izleyen Türk halkına.
Да, я хотела бы пожелать всем людям побольше гармонии, любви, тепла, и чтобы все мы любили друг друга, не только э, свою семью, но и всех вас, все полностью люди, чтобы лю- любили друг друга. И также на фоне прошедшего Дня Святого Валентина хочу пожелать всего самого лучшего.
Evet.
Bütün insanlara iyilik ve iyilikler diliyorum ve sadece ailesini ve e, sevdiğini sevmesin de herkesi sevmeliyiz aslında.
Harika.
E, o yüzden e, bir de geçmiş e, Sevgililer Günü de kutlamak istiyorum ayrıca.
Harika. Biz de onun Sevgililer Günü kutluyoruz. Buraya geldiği için çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Arkadaşlar reklama gideceğiz ama Valeria'ya koskocaman bir alkış alalım. Abi Allah, reklama gitmeyin, dur ya. Ya biraz dedikodu yapalım mı ya? Vallahi abi ben yanında yapamadık, çok şiştim yani. Ya çok acayip değil mi ya?
Biz burada gizli gizli yaptık.
Normalde tight vardı. Tight giymişti de biz hani dedik bu şey elbisenin şu beli daha ince iyice göstersin diye bunu e, şey yaptık. Ya ciddi çok acayip bir şey. Yani tip mip de ha? Kaç yaşında? yirmi bir yaşındaymış ama yaşının konuşulmasını hiç istemiyordu. Şimdi konuştuk. Evet, harika oldu.
Mükemmel oldu yani. Neyse gittikten sonra konuştuk yani.
Ben
Zaten anlamayacaktı ki.
Ha?
yani
Zaten anlamayacaktı ki.
Ya ben yanında bir de e, ayıp olmasın yani çok gülüyoruz yanlış. Biz bayağı evde sohbet ediyormuş gibi etmiyor muyuz ya? <laughs> Şimdi yanlış bir şey söyleyeceğim.
bence kaburgalarını aldırmış o.
Şey gümbürtüye... Ne?
Bence kaburgalarını aldırmış o.
Kaburgalarını aldırmış.
Kesinlikle canım, öyle bel olur
Kesin.
Alttan kaburgaları aldırıyorlar.
mu abi?
Daha ince oluyor bel.
Alttan kaburga mı aldırıyorlar?
En alttaki gereksizmiş gibi.
Yarım kaburga var ya alttaki.
Yani bir ya da iki tane, evet.
Ee?
Onu aldırıyorlar ben.
O yarım kaburgayı aldırıyorsun, bel iyice
Ciddi misin doktor bey?
Evet.
Oluyor mu böyle şeyler?
Hayır, beni uyardılar be, be- beyaz. <laughs> Doktor olarak bir şey konuşman yanlış olur diye.
Evet, doktor kelimesinden nefret ediyormuş.
Ne, e, o yüzden evet konuşuyor.
Doktor lafından. İyi ki konuşmadık vallahi. Sen doktor falan desek hep gidiyormuş kız yani.
Yani zor.
Bir dakika ya, alttan kaburga mı alınıyorsa ya?
Evet.
Ne acayip bu ya.
Bel daha ince olsun diye. Zaten
Ben şuradan antrikotu aldırmayı düşünüyorum. <laughs> Bayağı. Her Beyazıt'tan bir tane çıkar falan böyle. Sırtta. <laughs>
<laughs> çok hoşuna gitti.
Evet. Allah Allah. E bu kaburgayı aldırdıysa oradaki e, eğilme kemiği değil mi? O tutmuyor mu kaburga burada yani?
Ya karında bir boşluk oluşuyor.
Hareket etmiyor ki zaten.
Hareket etmiyor değil mi?
Bir tek gözleri oynuyor.
ötürüyor işte.
Gözleri de durmuyor ama.
Çok kötü.
Var ya.
Bence bir ara, bir ara içinden çok güldü ama belli edemedi. Yani içinde bir kahkaha oldu. Neyse sağ olsun iyi ki geldi yani. En azından e, dünya çapında haberi yapılan bir e, hanımefendiyi de burada ağırlamış olduk sağ olsun. Ama enteresan demeden de geçemeyeceğiz. Bir dakika on iki saniye mi var reklama? Evet. Öyle garip bir süre kaldı ki şimdi soru sorsam söylemezsin.
Saçma sapan şarkı söylesen söyleyemezsin.
Sohbet açsam açamazsın. Ben başka bir şey anlatayım. Teyzemlere gittim hafta sonu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.